Bir zamanlar toprağın içinde minicik bir havuç tohumu vardı. Günlerce sabırla bekledi. Toprak ona sıcaklık verdi. Yağmur suyu içirdi. Güneş de ışığını gönderdi. Tohum yavaş yavaş filizlendi, kökleri derine indi, yaprakları ise gökyüzüne doğru uzandı. Artık küçük bir havuç olmuştu ve her geçen gün turuncu bedeni büyüyordu. Havuç çok mutluydu çünkü sağlıklı ve güçlü olmak için ihtiyacı olan her şeye sahipti. Toprak onu koruyor, güneş onu ısıtıyordu. Bir gün beni bulacaklar diye heyecanla bekliyordu. Derken bir sabah köydeki çocuklar bahçeye geldi. Yaprakların arasından havucun yeşil saçlarını gördüler. Acaba altında ne var diye merak ettiler. Hep birlikte çektiler, çektiler ve toprağın altından kocaman, turuncu bir havuç çıktı. Çocuklar şaşkınlıkla güldü. Havuç sanki onlara gülümsüyordu. Hep birlikte yıkadılar, dilimlediler ve afiyetle yediler. Havuç onlara enerji verdi, gözlerini güçlendirdi ve sağlıklı kalmalarını sağladı. O günden sonra çocuklar anladı. Doğanın her hediyesi çok kıymetlidir ve havuç da en tatlı, en faydalı hediyelerden biriydi. Love.